Tamam, Çağdaş ışıkları geçince sağ tarafta. Bu eskiden bizim düğün yaptığımız yer Twentis'ten daha meşhur olmuş.
Ha, Twenties, Twenties.
Twenties miydi? Çağdaş'ın üstü o. Bizim düğün yaptığımız yer orası.
Tamam. Twenties.
Yatışa mı başladı bizimkiler?
Evet.
Efendim? Nerede miyiz? Yok oğlum, ne köyü, sabah geldik. YouTube'dan açacağım. Ha, Tülay Örten Yıldız. Tülay Örten Yıldız. Hangisini çaldık gibi hatırlayamadım. Ya şikayet olmasın da bak ne haldeyim. He, onu mu dinleyeceğim? Can <laughs> aklına mı geldi? Köyde misin sen? Güzel, güzel eserleri var o şey. Şekip Şadoğru'nun torunu o. Şekip Şadoğru'nu dinlersen o da şey esas şeyi o menba. Üreticisi o adam. Köyde misin? Ya iyi bakalım. Kim var? Amca. Dede. Selam söyle. Tülay Örten Yıldız. Heh. Hadi görüşürüz, hayırlı pazarlar.